Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar konu anlatım 4. ders. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Fonksiyonlarda 4 işlem. F A'dan reel sayılara, G fonksiyonunda B'den reel sayılara tanımlı iki tane fonksiyon olsun arkadaşlar. Tanım kümeleri A ve B. Fonksiyonlarda 4 işlem yapılabilmesi için mutlaka tanım kümelerinin boş küme olmaması, yani ortak elemanların mutlaka olması gerekiyor. Şu kısmını şöyle bir çizmekte fayda var. Tekrar tekrar çizelim arkadaşlar. İki fonksiyonu toplayabilmemiz için mutlaka tanım kümelerinin ortak elemanlarının olması gerekiyor. Çıkarma için yine aynı şekilde ortak eleman olması gerekiyor. Çarpma için yine aynı şekilde ve bölme için yine aynı şekilde defalarca çizdim ki beynimizde güzel bir şekilde kalsın. Örnek 43. F reel sayılardan reel sayılara ve G fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış F ve G fonksiyonları için birinci şıkkı görüyorsunuz arkadaşlar. F artı G de 2 soruluyor bizden. Öncelikle tanım kümelerine bakıyoruz. Reel sayı ve reel sayı. Sonsuz tane ortak elemanı var tabii ki. Şıkkımızın çözümüne gelirsek bu ifadeyi şöyle de yazabiliriz. F'de 2 artı G'de 2 şeklinde. F2'ye bakıyoruz arkadaşlar. 4, 4, 8 olur bu kısım. G'de 2 ne olur? Baktığımıza göre 7. Demek ki aradığımız cevap 15 olmalıdır. İkinci şık f eksi 3 tane G'de 4 soruluyor bizden. Yine aynı şekilde f'de 4 eksi 3 tane G'de 4 şeklinde ifade edelim yazılışı. F4'e bakıyoruz arkadaşlar. 24 olur. Eksi 3 tane G'de 4 9'dur. 24 eksi 27 buradan aradığımız cevap eksi 3'tür. Üçüncü şıkkımızda yine aynı şekilde 4 çarpı f G1 görüntü soruluyor bizden. Yani 4 zaten sabit bir fonksiyon. 4 çarpı f'de 1 çarpı G'de 1. F'de 1'in görüntüsüne bakıyoruz 3. Yani şu kısım 4 çarpı 3. G'de 1'in görüntüsü de 6. Ve cevabımız 72 olmalıdır. Örnek 44. A kümesi ve B kümesi verilmiş gördüğünüz gibi. F A'dan reel sayılara, G de B'den reel sayılara tanımlı iki tane fonksiyon olduğuna göre yine birinci şıkkı görüyoruz arkadaşlar. Tanım kümelerimizdeki ortak elemanları hemen belirlemekte fayda var. Birler ortak arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle belirginleştirelim. Bir de ortak elemanımız kim? 3. Demek ki bu iki tane eleman için biz 4 işlem yapabiliriz. Birinci şıkta tanım kümelerindeki ortak bir elemanın görüntüsünün sorulduğunu görüyoruz. 3'ü hemen dağıtalım arkadaşlar. Şu ifadeyi f'de 3 artı g'de 3 olarak yazabiliriz. Bölü alt kısım 2 tane g'de 3. 5 sabit fonksiyonunu aynen yerleştirdik. F'de 3'ün görüntüsü 8, G'de 3'ün görüntüsü 11. Dolayısıyla şu kısım 2 tane 11 eksi 5 olur ve bu kesinin değeri de 19 bölü 17 olmalıdır.
İkinci şıkta da f çarpı g'nin 2'deki görüntüsü soruluyor. Hemen 2'yi yine dağıtalım arkadaşlar. F'de 2 çarpı g'de 2. F2'nin görüntüsü için yukarı döndüğümüzde A kümesinde 2 elemanımız var mı? Var. 2'nin görüntüsü de tabii ki 5'tir. G'de 2'ye bakalım arkadaşlar. B kümesinin içinde 2 diye bir elemanımız olmadığı için G'de 2'yi tabii ki bulamıyoruz. Dolayısıyla bu şıkkın cevabı yalan oldu. Yani bulunamaz. Üçüncü şıkkımızda yine benzer. 0 apsisini hemen içeri yine dağıtalım. İfadeyi f0 bölü f'de 0 eksi g'de 0 şekliyle yazarsak. Yukarı döndüğümüzde 0 apsisi A kümesinin içinde yok arkadaşlar. Dolayısıyla f0'ı bulamıyoruz. Yani dolayısıyla bu şıkkımızda yalan oldu. Bulunamaz. Örnek 45. Sıralı ikili şeklinde verilen f ve g fonksiyonları için aşağıdaki fonksiyonların tanım ve görüntü kümelerini bulunuz. Öncelikle f ve g fonksiyonlarının ortak apsislerini belirleyelim arkadaşlar. 1 her ikisinde de var gördüğünüz gibi. 2 apsisi ikisinde de var. Başka ortak elemanımız yok. Böylelikle birinci şıkkın cevabını hemen kolaylıkla verebiliriz. F artı 2 tane G. Ortak apsisin birincisi 1'di. İkinci ortak apsisimiz de 2 idi. Ve görüntüleri bulmaya geldiğimizde F'de 1'e bakıyoruz arkadaşlar 5. Demek ki şu kısım 5'miş. G'de 1'e bakıyoruz 2. 2 kere 2 4 yapar. 5 daha. Demek ki 1'in görüntüsü 9 olmalıdır. 2'ye geldiğimizde F'de 2 eksi 4. Bu kısım eksi 4. G'de 2 3. 2 kere 3 6. Eksi 4 daha bu kısımda 2 olmalıdır. İkinci şıkta da yine aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. F çarpı G. Tanım küme ortak eleman 1, ortak eleman 2 ve kapattık. F'de 1 nedir? Bakıyoruz 5. G'de 1 nedir? 2, 2 kere 5. Ne yapar arkadaşlar? 10. 2'ye geldiğimizde F2 eksi 4, G2 3, 3 kere eksi 4, eksi 12 olmalıdır. En önemli başlıklardan birine geldik. Bir fonksiyonun tersi. F üzeri eksi 1 fonksiyonuna f fonksiyonunun ters fonksiyonu denir. Bir fonksiyonun tersini bulabilmemiz için mutlaka şu olması gerekiyor arkadaşlar. Olmazsa olmazımız birebir ve örtenlik şartı. Bunu hemen şöyle belirtelim. Çünkü çok çok önemli. Bir fonksiyon birebir örten olmazsa tersinden zaten bahsedemiyoruz. F A'dan B'ye birebir ve örten ise f üzeri eksi 1 B'den A'ya tanımlıdır. Venn şemasıyla da göstermeye çalışırsak gördüğünüz gibi A ve B kümeleri verilmiş. A'dan B'ye tanımlı fonksiyonun adı f, B'den A'ya tanımlı fonksiyonun adı da f üzeri eksi 1. Bu başlığın en önemli kuralı şu. A'dan B'ye tanımlı birebir ve örten bir fonksiyonun tersini bulmamız için yapmamız gereken olay tabii ki x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bıraktıktan sonra f'in tersini bulmuş oluyoruz zaten. Sonrasında x yerine f üzeri eksi 1'i, y yerine de x'i yazarak olayı bitiriyoruz.
Bazen de sayısal bir görüntü istendiğinde x'i yalnız bırakmakla uğraşmak yerine burada da gördüğünüz gibi absisle ordinatın yerlerini değiştirerek f'in tersi ile alakalı bir bilgi elde edebiliriz. Doğrusal bir fonksiyonun tersini bulmak için yapmamız gereken olay tabii ki az önce de bahsettiğimiz gibi x'i yalnız başına bırakmak. İfade nedir burada? Y eşittir ax artı b'dir. B'yi y'nin yanına yönlendirirsem y eksi b olur. Her iki tarafını a ile bölersem x yalnız başına kalmış olur. Yani x eşittir y eksi b bölü a oldu. X yerine f üzeri eksi 1'i, y yerine de x'i yazarsak fonksiyonun tersini bulmuş oluruz. Aşağıda kesirli ifade şeklinde verilen fx fonksiyonunun tersini bulmak için yapmamız gereken olay tabii ki yine aynı. Yani içler dışlar çarpımı yaparak x'i tek başına bırakmanız yeterlidir. Bu birinci yol ama pratik yolumuz da var. Bunu da mutlaka iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kalıplar ifadelerde çok çok basit. Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabitin yerlerini işaretleriyle beraber değiştirdiğinizde f'in tersini bulmuş oluyoruz. Şu bilgiyi de es geçmeyelim. F fonksiyonu nereden nereye tanımlı? F fonksiyonu tanımsız yapan apsisi bulmamız için yapmamız gereken olay tabii ki cx artı d'nin yani kesirin alt tarafını sıfıra eşitlememiz yeterli. Buradan bulmuş olduğumuz apsis nedir? Eksi d bölü c'dir. Tanım kümesinden eksi d bölü c'yi attığımızda bu fonksiyon olur. Yani bu kısım fonksiyonu tanımsız yapan, kesirin alt tarafını sıfır yapan değerdir. Fonksiyonun tersini tanımsız yapan yani kesirin alt tarafını sıfır yapan apsisi görüyoruz arkadaşlar. A bölü c'dir. Bu kısmı da değer kümesinden çıkartmamız gerekiyor. Grafik olarak verilen bir f fonksiyonun tersinin grafiği için de şu temel bilgi yeterlidir. F ile f üzeri eksi 1 fonksiyonların grafikleri y eşittir x doğrusuna göre yani birinci açıortay doğrusuna göre birbirinin simetriğidir. Düzlemde küçük bir şekilde göstermeye çalışırsak birinci açıortay doğrusu orijinden geçen şöyle y eşittir x doğrusudur. F bağıntımızın grafiği de şöyle olsun arkadaşlar. F ile f üzeri eksi 1 y eşittir x doğrusuna göre birbirine simetrik demek ne demektir? Y eşittir x doğrusunu bir ayna gibi düşünmemiz gerekiyor. Yani f üzeri eksi 1 bağıntısını da çizmeye çalışıyorum şöyle hemen. Aşağı doğru inip y'yi aşağılarda bir yerlerde kesiyoruz. Maviyle çizmiş olduğumuz şu kısımda f üzeri eksi 1 bağıntısının grafiğidir. Örnek 46, A kümesi verilmiş, A, B, C, D elemanlarından oluştuğunu görüyoruz. F, A'dan A'ya tanımlı ve sıralı ikililer şeklinde verilen bir f fonksiyonunu görüyoruz. İfadesinin tersi fonksiyon mudur? Tersinin fonksiyon olmadığını görüyoruz ama daha net görmek için şöyle bir Venn şemasıyla da göstermekte fayda var arkadaşlar. İki tane kümemizi şöyle bir çizelim öncelikle. A kümesinden A kümesine f üzeri eksi 1'in bilgilerini oluşturalım. Tanım kümemiz A, B, C ve D. Burada yine aynı A, B, C ve D. Tersten okuyoruz. B A'ya gidiyormuş. Hemen gönderelim. B A'ya gitti. C B'ye gidiyormuş. C'yi B'ye yönlendirdik. Tamam.
B tekrar bir başka yere gidiyor. C'ye gittiğini görüyoruz arkadaşlar şöyle. Dolayısıyla fonksiyon tanımına aykırı. Çünkü bir adam aynı anda iki yere birden gidemez ve bu ifade fonksiyon değildir diyoruz. Örnek 47. Aşağıdaki fx fonksiyonların terslerini bulunuz. Yapmamız gereken olay tabii ki çok basit. X'i yalnız başına bırakmak arkadaşlar. İfadeyi öncelikle bir yazalım. Y eşittir 4 tane x eksi 7 idi. Eksi 7'yi sol tarafa yönlendirirsem bu kısım y artı 7, öbür kısmında 4x olur. İki tarafı da şöyle bir 4'e bölersek x'i yalnız başına bırakmış oluruz. Buradan x gördüğümüz yere f'nin tersinde x'i koyuyoruz. Öbür bölgedeki de y gördüğümüz yere de x'i yapıştırırsak olay biter. X artı 7 bölü 4 aradığımız cevaptır. İkinci şıkta da yapmamız gereken olay yine aynı. İçinde x olan terimleri bir tarafa öncelikle almamız gerekiyor tabii ki. Yani yx eksi 5 tane x diyelim. Eksi 7'yi de öbür tarafa yönlendirirsek 3 artı 7 tane y olur. Şuradan da x parantezini alırsak arkadaşlar ifade şu şekilde dönüşür. X çarpı y eksi 5 eşittir 7 tane y artı 3. Her iki tarafı y eksi 5'e bölersek x yalnız başına kalmış olur. Yani 7 tane y artı 3 bölü y eksi 5. Amacımıza ulaştığımıza göre x gördüğümüz yere hemen f'nin tersinde x bilgimizi koyuyoruz. Karşı taraftaki y gördüğümüz yere de x'i yapıştırıyoruz. 7 tane x artı 3 bölü x eksi 5. Örnek 48. Fx'in kuralı verilmiş gördüğünüz gibi yine f'in tersi soruluyor bizden. Yapmamız gereken olay yine aynı. X'i tek başına bırakmak. Öncelikle ifadeyi tekrar bir yazalım. Küp kök içinde x eksi 2. Tabii ki x'e ulaşmak için burada yapmamız gereken temel kural nedir? İki tarafın kübünü alarak x eksi 2'ye ulaşmak öncelikle. Yani ifade y'nin kübü eşittir x eksi 2 olur. Eksi 2'yi bu tarafa şutlarsak y'nin kübü artı 2 eşittir. X yalnız kalır ki hedefimiz tamamdır. X tek başına kaldı. Bunun yerine f'nin tersinde x'i koyuyoruz. Öbür taraftaki y gördüğümüz yere de x'i yerleştirirsek tersini bulmuş oluruz. Örnek 49. Uygun koşullar altında aşağıdaki fonksiyonların terslerini bulunuz. Uygun koşullar ne demek arkadaşlar? Sıkıntı yaratan absisleri attığımızı düşünüyoruz burada tabii ki. Pratik yoldan gidiyorum. İçler dışlar çarpımı yaparak x'i tek başına bırakmak çünkü baya baya uzun sürecektir. Neydi pratik kuralımız? Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabitin yerlerini işaretleriyle beraber değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini bulmuş oluyorduk. Yani f'in tersinde x eşittir. Eksi 6'yı buraya yönlendirdik. Yani 6 tane x artı 5 oldu. Alt kısım ise 2 tane x. 3'ü de eksi olarak bu tarafa attığımızda tersini bulmuş oluruz.
İkinci şıkta yine benzer bir örnek ama şu hata yapan arkadaşlarımız ben rast geldim arkadaşlar. Yukarıdaki 4 ile eksi 5'in yerlerini değiştirenlere rast geldim. Hayır. Öncelikle fonksiyonu bir düzenleyelim bakın. Daha net göreceğiniz eminim ben. Fx eşittir 4 tane x artı 2 bölü alt kısımda önce x'i terimi yazalım. Yani eksi 5x artı 7. Yukarıdaki x'in katsayısı ile aşağıdaki sabitin yerlerini işaretleriyle beraber değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini bulmuş oluyorduk. Hemen 7'yi yukarı yönlendirdik. Eksi 7 tane x artı 2 bölü bu kısımda eksi 5 tane x eksi 4 olur. Üçüncü şıkta da yine aynı olayı daha net görmek için fonksiyonu ben tekrar yazma gereğini duyuyorum arkadaşlar. Fx eşittir dedik. Üst kısımda sadece 10 olduğunu görüyorsunuz. Yani yukarıda 0 tane x artı 10 bilgimiz var. Alt kısımda da 3x eksi 1 var. Yapmamız gereken yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabitin yerlerini işaretleriyle beraber değiştirmemizdi. F'in tersinde x eşittir. Ne olur bu kısım? Eksi 1 yukarıya artı 1 olarak geçer. Yani burada x artı 10 oluştu. Alt kısımda 3x oluştu. 0'ı aşağı atmamıza gerek bile yok. Çünkü zaten 0 nötr olduğu için. Son şıkkımızda da yine aynı fx'te bir düzenleme yapalım. F'te x eşittir. Yukarısı 2 tane x eksi 8. Aşağısı 0 tane x artı 3. Yukarıdaki x'in katsayısı ve aşağıdaki sabitin yerlerini işaretleriyle beraber değiştirmeye çalışalım. F'in tersinde x ne olur? 3 eksi olarak geçecektir. Eksi 3x oldu bu kısım. Eksi 8 bölü alt kısım 0x yazmaya gerek yok. 2'yi aşağı yönlendirdik. Eksi 2. Burada sağ tarafın pay ve paydasını eksiyle genişletirsek ifadeyi şöyle de yazmakta fayda var arkadaşlar. Yani 3 tane x artı 8 bölü 2 son durumdur. Örnek 50 fx'in kuralını görüyoruz. Buna göre f'in tersinde 9 soruluyor. İki yolla çözebileceğimiz basit bir soru. Birinci yol f'in tersini bularak yapalım arkadaşlar. İfadeyi önce aynen bir yazalım. Y eşittir 2 tane x artı 5. Amacımız x'i yalnız bırakmak. 5'i sola yönlendirdik. Y eksi 5 oldu. Öbür tarafta 2x kalmıştı. 2'yi de bölersek bu kısmı arkadaşlar x tek başına kalır mı? Kalır. X gördüğümüz yere hemen f'nin tersinde x'i koyuyoruz. Soldaki y gördüğümüz yere de x'i yapıştırıyoruz. X eksi 5 bölü 2. Sonrasında görüntüyü bulmaya çalışıyoruz. F'in tersinde 9'u yapıştırırsak x yerine 9'dan 5 çıktı 4. 4'ü de 2'ye bölersek 2. Yani f'in tersinde 9'un görüntüsü 2'ymiş.
İkinci yolda da şöyle yapıyoruz. Tanım kümesi ile değer kümesinin yerlerini değiştiriyoruz. Yani 2x artı 5 ile x'in yerlerini değiştirirsek f'in üzerine bir tane eksi 1 geldiğini daha önce söylemiştik arkadaşlar. Bu kısım 2x artı 5 olurken sağda x'i yapıştırıyoruz. Şu kısmın bizden ne olması isteniyor arkadaşlar? 9. Bu kısmın 9 olması için vermemiz gereken komut nedir? Tabii ki x gördüğümüz yere 2'yi yerleştirmek. 2'yi yerleştirirsek eğer burası 9'a dönüşür. F'in tersinde 9. Sağ tarafta da 2'yi koyduğumuzda aradığımız cevaba ulaşmış oluruz. Örnek 51'de de kolaylık olması için ikinci yoldaki gibi çözmeye çalışalım arkadaşlar. Yani x eksi 2 ile x eksi 1 bölü 3'ün yerlerini hemen bir değiş tokuş yapalım. X eksi 1 bölü 3 eşittir x eksi 2. Tabii ki bu durumda f'in üzerine eksi 1'i koymayı unutmuyoruz. Şu kısmın ne olmasını istiyor arkadaşlar? 3 olmasını istiyormuş. Hangi sayıyı 3'e bölersek 3 olur? 9'u. Hangi sayıdan 1'i çıkarırsak 9 olur? 10'u. Demek ki burada vermemiz gereken komut x gördüğümüz yere 10'u yerleştir komutudur. Yerleştirirsek bu kısmın f'in tersinde 3 olduğunu görürsünüz. Ondan da 2'yi çıkartırsak karşı taraftaki görüntümüzde 8 olmalıdır. Örnek 52 verilen eşitlik kuralına göre f'in tersinde x nedir? Bu kalıptaki sorularda ben öncelikle şunu dikkat ediyorum arkadaşlar. Parantezin içindeki ifadeyle karşı taraf birbirine benziyor mu benzemiyor mu? Mesela burası bir doğru olabilir, karşı taraf bir doğru olabilir ya da parabol parabol olabilir. Benzeştirme taktiğiyle fx'i bulmaya çalışıyorum. Biz dolayısıyla burada öncelikle f'in tersini değil de fx'i bulmaya çalışalım. Yani şu şekliyle demek istiyorum. Bu kısmı aynen bir yazıyoruz. Yani x'in kübü eksi x. Ve bu parantez içini aynen sağ tarafa ekliyoruz arkadaşlar. X'in kübü eksi x. Ve sonrasında yapmanız gereken hokus pokus şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafı oluşturacağız tabii ki. X kübün katsayısı eksi 3 olduğuna göre şuraya bir tane eksi 3 yapıştırıyorum. Eksi 3x küp artı 3x oluştu. Ne lazım yanına bir tane artı 7. Sonrasında şu kısımları birer x gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani f'te x'imiz neymiş? Gördüğünüz gibi eksi 3 tane x artı 7. Tersini bulmak için de yapmanız gereken olay için ifadeyi öncelikle bir aynen bir yazalım. Eksi 3 tane x artı 7. Eksi 3x'i sola attık. 3x oldu. Y'yi sağa yönlendirdim. Eksi y artı 7 oldu. Ve her iki tarafı da 3 ile bölersek x'i tek başına bırakmış oluruz arkadaşlar. Eksi y artı 7 bölü 3. Amacımız tamamdır. Burası da f'in tersinde x demektir. Sağdaki y gördüğüm yere de x'i koyarsam hedef yerine ulaşmış demektir. Şu kısım aradığımız cevaptır.
Örnek 53, verilen eşitlik bilgisi var ve f'in tersinde eksi 2'nin görüntüsü 1 ise m nedir? Şimdi bir taraf f kendisi, bir taraf f'in tersi olduğuna göre olmaz. Ya f'in tersi olacak x'de ya da f olacak arkadaşlar. Şu kısmı f yapalım. Yani tanım kümesiyle görüntü kümesinin yerlerini şöyle bir değiştirirsem ne olur arkadaşlar? 1 içeriye, eksi 2 dışarı gelince şurada hemen yazmaya çalışalım. F'te 1'in görüntüsü neymiş? Eksi 2. Peki F'te parantez içinde 1 olduğuna göre şu kısmında 1 olması için x gördüğümüz yere ne koymamız gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki çok basit görülüyor zaten. Birbirine eşitlerseniz oradan x yerine 2 bölü 3'ü koyduğumuzda 1'e dönüştüğünü görürsünüz. Bu kısmı tekrar yazalım. 2 bölü 3'ü koyduk arkadaşlar. En üstteki verilen birinci bilgide bu kısım 1 oldu. Bu kısım ne oldu? M çarpı 2 bölü 3 artı 6. F'te 1'in karşısında eksi 2 olduğuna göre F'te 1'in karşısında yine eksi 2 olması gerekiyor. Bu iki bilgiyi de aşağıda hemen eşitleyelim arkadaşlar. Eksi 2 eşittir m çarpı 2 bölü 3 artı 6. Buradan da m'yi çekerseniz m bilgimizin eksi 12 olduğunu görürüz. Örnek 54, f fonksiyonunun tanım ve değer kümesi verilmiş gördüğünüz gibi ve f fonksiyonu kesirli olarak ifade edilmiş. Birebir ve örten olan bu f fonksiyonu için a artı b toplamı nedir? Daha önce de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bir kere f fonksiyonunda sıkıntılı olan elemanı mutlaka çıkarmamız lazım. Çünkü fonksiyon tanımına uygun olmaz. Değer kümesinden de kimi çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar? Tersini tanımsız yapan apsisi çıkartmamız gerekiyor. Dolayısıyla şurada 4 sayısı f fonksiyonunun alt kısmını mutlaka ve mutlaka 0 yapmalıdır. Yani 2 çarpı 4 eksi b'nin 0 olması gerekiyor. Buradan da gördüğünüz gibi b bilgimiz neymiş? 8. Tabii ki f'in tersini de bulmamız gerekiyor. Hemen bir yazalım öncelikle. F'in tersinde x eşittir. Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabitin yerlerini işaretleriyle beraber değiştiriyorduk. Bx eksi 5 bölü bu kısımda 2 tane x eksi a olur. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıntılı olan eleman kimmiş? 6. 6'yı koyduğumuzda alt tarafın sıfırlanması gerekiyor. Yani 2 tane 6 eksi a'nın da 0 olması gerekiyormuş. Buradan da a bilgimiz 12 olur. Toplam sorulduğuna göre gördüğünüz gibi aradığımız cevap 20 olmalıdır. Örnek 55, x 3'ten büyük olmak üzere fx eşittir x kare eksi 6x artı 4 ise f'in tersini bulunuz. Birebir ve örten olması mutlaka bu fonksiyonda x'in 3'ten büyük olduğu durumlarda fonksiyonun tersi bir fonksiyon olur. Önemli arkadaşlar bu kısım.
Ve gördüğünüz gibi eşitliğin karşı tarafında x'i tek başına bırakamıyoruz arkadaşlar. Çünkü ikinci dereceden bir ifade olduğu için. Şu şekliyle yapmamız gerekiyor işlemi parabollerde arkadaşlar. Yani bu sağ tarafı bir tam kare şeklinde dönüştürmemiz gerekiyor. Eksi 6'nın yarısı nedir? Eksi 3. İfadeyi şöyle bir yazalım öncelikle. Yani x eksi 3'ün karesi şeklinde. Eksi 10x olsaydı x eksi 5'in karesi şeklinde yazacaktım. Bu tam kareyi açarsak x kare eksi 6x artı 9 gelir. 4 olması için yanına bir tane eksi 5 eklersek sağ tarafı ifade etmiş oluruz. Şimdi x tek başına bırakmaya çalışalım. 5'i sola yönlendirdik. Eşittir dedik. Bu kısım yine x eksi 3'ün karesi. Ve iki tarafın karekökünü almakta fayda var. Yoksa x'e ulaşamayız. Bir şeyin karesinin karekökünün mutlak olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Devam edersek y artı 5 kök içinde eşittir. Bu kısım x eksi 3'ün mutlağı demektir. Bakıyoruz x 3'ten büyük olması gerekiyordu. Demek ki ifadenin içi, mutlağın içi pozitiftir daima. Aynen dışarı çıkması gerekiyormuş. Y artı 5 kök içinde eşittir. Burası da x eksi 3 olur. Eksi 3'ü de sola yönlendirirsek y artı 5 kök içinde artı 3 eşittir. X tek başına kaldı. X gördüğümüz yere f'nin tersini yapıştırıyoruz. Ve sol taraftaki y gördüğüm yere de x'i koyuyoruz. X artı 5 kök içinde artı 3 aradığımız cevaptır. Örnek 56 verilen fx bilgisine göre f'in tersinde 14 nedir? Öncelikle bir hatırlatma yapmakta fayda var arkadaşlar. Bir uyarı diyelim hemencik. A eksi b'nin kübik açılımı nasıldı hatırlayalım. A eksi b'nin kübü. Tabii ki birinci terimimiz a küp çarpı b üzeri 0'dır. Hemen o bilgiyi ekleyelim. A'nın kübü. B üzeri 0 yazmadım. A'nın kuvveti bir tane aşağı iniyor arkadaşlar. Kare b üzeri 0 bir tane yukarı çıkıyor. B üzeri 1. A'nın kuvveti 1 aşağı iniyordu. B'nin kuvveti bir tane yukarı çıkıyordu. A'nın kuvveti bir tane inerse A üzeri 0 B'nin kübü şeklini alıyordu. Ve Pascal üçgeninden biliyoruz. Hemen katsayılarımızı koyalım. Burası 1, burası 3, burası 3 ve burası 1'di. Ve işaretimizi tabii ki arası eksi ise bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi şeklinde devam ediyordu. Bunu şöyle bir bulut içine alalım. Buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir açılımda değişkenlerden birinin kuvveti inerken değeri eğer çıkıyorsa bu Pascal olabilir şeklinde hemen düşünmemiz gerekiyor. Yukarıda da Pascal'ı gördük tabii ki. X küp var, x kare var, x üzeri 1 var şeklinde aşağı doğru iniyor görüyorsunuz. İfadeyi ben tekrar yazarsam daha net göreceğiniz eminim. Fx eşittir.
X'in kübü çarpı 1 üzeri 0 var. Sonra eksi 3 tane x'in karesi var. 1 üzeri 1. Sonra artı 3 tane x var çarpı 1'in karesi. Ve sonrasında gelmesi gerekiyor tabii ki. X üzeri 0 ve 1'in kübü gelmesi gerekiyor. Eksi 1'in kübünü de koyduk. Ama 5 olması gerekiyordu bu kısmın. Demek ki burayı eksi 1 artı 6 şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Yani şu kısmın hemen gördüğünüz gibi x eksi 1'in kübü olduğu meydana çıkmış oldu. Artı 6'yı da koyduk. Ve sol taraftaki fx'i de hemen yapıştırdık. Burada tabii ki yapmamız gereken tanım ve değer kümesinin yerlerini şöyle bir değiş tokuş yapmak. F'in tersine ulaşmak için çünkü. İfadeyi tekrar yazalım. X eksi 1'in kübü artı 6 kapattık ve sağ taraf x. Şu köşeli parantezin içinin ne olmasını istiyor bakıyorum. 14. 6 ile neyi toplarsak 14 olur? Tabii ki 8'i. Neyin kübü 8'dir? 2'nin. Hangi sayıdan 1 çıkarsa 2 olur? Tabii ki 3'ün. Demek ki burada vermemiz gereken komut neymiş arkadaşlar? 3. X gördüğümüz yere 3'ü yerleştirirsek f'in tersinde burası 14 olur. 3'ü tabii ki sağdaki x'te de yerleştirirsek aradığımız cevabın bu olduğunu görmüş oluruz. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve sağlıklı günler diliyorum.